Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere thumbnail nasıl yapılır, yani Photoshop C S üzerinden nasıl thumbnail yapılır onu göstereceğim. Thumbnail bildiğiniz gibi ee, videolarınızın ilgi çekmesini sağlıyor. İlgi çekmesini ve daha çok izlenmesini sağlıyor. İzlenme kasmakta abone getiriyor bildiğiniz gibi. Şimdi <clears throat> direkt bir tane şey göstereceğim ben size. İnternetten indirdiğim G F X pack'i göstereceğim. Thumbnail ama. Thumbnail pek diğer şeyimde görmüşsünüz. Videolarımız nasıl ilgi çeker videomda göstermiştim. Sağ üstte koyacağım onu da. Şurada göreceksiniz. Sağ üstte. Ee, şimdi ilk yapacağımız şey pack'i indireceğiz şöyle. İndirdiniz. Ben bir YouTube Office diye bir tane klasörde saklıyorum bunları. YouTube Pack, Thumbnail Pack. Şuna, bu hangisiydi? Bir dakika. Bunu da göstermeyelim. Bunu da birkaç tane yazı tipini yok. Şunu da göstereyim, evet. Bu olması lazım, evet. Bunu da açalım şimdi bir C S'yi. C S dört kullanıyorum ben. altı kullanmam lazım aslında da. Neyse. Açılmasını bekleyelim. Çok büyük ön-, önemi var gerçekten thumbnail'ın. Gelişiminiz açısından tabi. Onun için ben kendim yapmıyorum. Hazır thumbnail indiriyorum G F X. Kendim de yapıyorum ama kendi yaptıklarımızın birkaç tanesi güzel oluyor. Bunu ama ben şey kullanacağım. Kendi yaptığım bir thumbnail'ı kullanacağım bu videoyu mesela. Siz öyle açacaksınız. Thumbnail template nokta P S D. Daha hızlı açılır aslında da benimki şey olduğu için, şu an videoda olduğum için kasıyor biraz. Plain. Bu olmasın, bunun arka planı şey. Veya bu olsun, arka planı silelim. Evet. Mesela şunu silelim. Bu silinecek birazdan. Text. Mesela videomuzun ismi ne olsun? <clears throat> Ne olsun? Güzel bir şey olsun işte, bir şey sallayalım. Ee, mesela nasıl thumbnail yapılır olsun bunun şeyi. Nasıl thumbnail yapılır. Şimdi ben üstte nasıl yazayım? Öyle yapalım, evet. Nasıl? Geldi mi? Evet, geldi. Thumb.
Tam silmedi galiba. Şuraya bir S eklememiz lazım. Buraya S ekleyeceğiz. Şuradan da bir tane P sileceğiz. Zaten kendisi ortalayacak bunu, evet. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, şurası yanlış oldu. Niye? Burası böyle olacak. Aynen gençler, böyle olacak. Nasıl thumbnail yapılır? İlk yapacağınız şey, şuraya geleceksiniz. Şurada yazılar var. Şunu hemen kaydedeyim ben. Başka bir şey geçince de otomatik, evet. Şurada mesela put your yazıyordu. Burada da put your yazıyordu. Burada text here yazıyordu. Burada text here yazıyordu. Put your üstte olduğu için ilk önce bundan başlayacağız. Bunu iki tık yapacaktık. İsmini gördüğünüz gibi sil, bunu değiştirdim. Thumbnail yapılır. Thumbnail üstte sığardı ama çok güzel gözükmezdi. Ben onun için bir kısmını alta aldım. Nail kısmını. Ee, alt tarafı kısınca da bunu iki tane dokunacağız. İki tane vuracağız mouse'a. Vuracağız ne ya? <laughs> Tıklayacağız işte. Eğer böyle şeyde arka planda istiyorsanız, mesela gameplay oyun videosu için yapacaksınız. Battlefield, Call of Duty falan veya C S, Killzone falan, bunu kullanabilirsiniz. Ee, başka bir şey herhalde yok yani, böyle yap yapmanız sizin hem videolarınızın daha çok ilgi çekmesini sağlayacak. Veya güzel bir arka plan indirirsiniz. Şöyle bir tane dosyayı onu şey yaparsınız. Pack diye böyle. O dosyanın içine koyarsınız bütün arka planlarınızı, fontlarınızı falan. Ben mesela fontlarımı indirdiğim fontları buraya. YouTube pack'leri burada saklıyorum. Introlar, fotoğraflar falan. Banner falan, overlay'ler burada. Öyle yani, daha size bunu gösterdim bugün. Kolay bir şey. Zor bir şey yok. İnternetten Photojet programıyla da yapabilirsiniz. Ama bence Photojet o kadar da güzel yapmıyor yani, kaliteli yapmıyor. C S daha iyi benim için, Photoshop yani. İşinize yaramıştır inşallah. İzlediğiniz için teşe- teşekkür ederim size. Görüşürüz.